Ulusoy 2015 yılında yapımcılığını yine Kerem Çatay'ın üstleneceği bir sinema filmi için bateri dersleri almaya başlamış. Yani davul çalmaya başlamış. Adı ve senaryosu sır gibi saklanan filmde bir müzisyeni canlandıracağı iddia edilen Ulusoy'un imajında da belirgin değişiklikler yapılabileceği söyleniyor. Haber bu. Yani Çağatay Ulusoy hayranlarına duyurulur. Daha önce de hatırlarsanız bundan bir ay önce mi falan Instagram'da hatırlıyor musunuz kızlar? Bir davul çalarken de bir şeyi vardı. Videosu vardı. Instagram'dan paylaşmıştı. Belki bu işin...
Paylaş. Ben görmedim, evet.
Ben hatırlıyorum ya, yayınlamıştık galiba yanlış hatırlamıyorsam. Medcezir dizisinde de zaten Serena ile beraber hani yayınladık değil mi?
Yayınlamıştık, doğru söylüyorsun.
Öyle bir şey yayınladık ben.
Yayınlamıştık aynen.
Bence Çağatay Ulusoy'un, bugün neden konuşamıyorum acaba?
Salı. Salı canım. <laughs>
Neden dilim dönmüyor bugün?
Olur olur. Normal normal olabilir.
Gerçekten anlayamıyorum yani.
Soğuktandır hani şey oldu.
Soğuktan. <laughs>
Kaslar donmuş.
Daha yakışıklı erkek imajının dışına çıkıp daha karakter oyuncusu olarak sinemada yer alması gerektiğini düşünüyorum ben.
Ha.
Yani o tamam çok yakışıklı, gerçekten hepimiz çok beğeniyoruz, çok yakışıklı bir çocuk.
Bir filmi var biliyor musun?
Ama hani çok yakışıklı olarak gördük onu ekranda, dizilerde. Birazcık başka bir imajla sinemada yer alması hepimizi ters köşeye yatırır. Daha oyunculuğuna bakarız artık ve çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Anadolu Kartalları'nı izlemiş miydin?
Hayır, izlemedim.
Ben izledim.
Engin Altan Düzyatan da var, Çağatay da var. Ya birçok iyi adam da var orada yani.
Var. Orada hiç de fena değildi.
Ben seyretmedim mesela, bilmiyorum.
Ben seyrettim.
Ben seyretmedim.
Şöyle söyleyeyim, ilk başladığı günden itibaren oyunculuğuna günden güne ilave eden, oyunculuğu günden güne ilerleyen bir çocuk. Çok da hoş ve galiba insanların da sevdiği birisi. Öyle gibi gözüküyor. Vardır ya.
Bence öyle bir
Dinliyorum, dinliyorum.
Evet.
elektriği var. Ekran elektriği çok iyi. Bazılarında yoktur çünkü hani dünyalar yakışıklısı olsun ya da bir kız dünyalar güzeli olsun ama o ekran elektriği denen şey olmayınca ne kadar güzel olursa olsun olmuyor.
Bir katile oynasın mesela,
Olmuyor yani.
Ters köşe yapsın diyorsun.
değil mi? Çağatay bir katile oynasın falan.
Deliyi bile oynayabilir yani hani.
Dizide oynasa problem olur. Ben eminim ona yani. Yani bütün hayranları olur.
Ama sinema filminde oynayabilir.
O olur.
Evet. O yüzden zaten sinema
O olur.
Öyle. Yalnız deliyi oynamak çok zor bir şey.
filminde öyle bir.
O çok galiba
Her oyuncu böyle der ki hani
Her şeyi oynamak çok zor bence.
çok zaman istiyor. Öyle mi?
Bence hani deliyi oynamaktan çok komik bir kadını ya da adamı oynamak çok daha zor. Çünkü deliye bir şekilde kendini inandırırsın, iki film izlersin, okursun, iki mimik yaparsın, durursun, dümdüz bakarsın, bir şekilde yaparsın onu.
Komedi oynamak daha mı zor?
Ama bir insanı güldüremezsin yani.
güldürebilmek en zor zanaat derler zaten.
Hani çok çok zor bence.
Ama hani hep böyle oyuncuların şeyleri vardır ya, uç rol hayalleri vardır. Ben hayat kadınını oynayacağım, ben deliyi oynayacağım ama bazen oradan bir karikatür de çıkıyor ve yanlış da bir rolde olabiliyor. Atıyorum sakızı alıyorsun ağzına, kıyafetlerini değiştiriyorsun, böyle cakkıdı cukkıdı yürüyorsun. Bu eşittir hayat kadını olmuyor. Anlatabildim mi ne demek istediğim? Hani uç roller deyince. Çağatay'a ilk bateri dersini ben sizin üzerinizden vermek istiyorum arkadaşlar. Bunu yapabilirse yapar. Senin üzerinden vereceğim. Bak yanına geliyorum.
Ver hadi.